Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün 10 Mart 2024 Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu hafta pazarda hangi modeller var? Fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. Tabii ondan öncesinde 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olarak bizlere destek verirseniz bizi memnun edersiniz arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz modelleri de yoruma yazabilirsiniz. Fabia kırmızı rengiyle böyle kendisini gösteriyor. Bu arabanın yan taraflarında 4 parça boyası varmış. Hasar kaydı yokmuş. Yani motor kaputu, tavan, bagaj orijinal. Yanlarında da dediğim gibi yan 8 parçanın 4'ü boyalı. Optimal donanım, serinin en dolu olan versiyonu 1.2. 199 bin kilometrede 495 bin lira fiyat yazılmış. Burada 3 parça boya yazılmış ama normalde 4 parçasında boya varmış. Şöyle bir içini de çekeyim. Kırmızı biraz daha yani trafikte dikkat çekiyor. Piyasada ilgi görüyor diyecektim. Piyasadaki kastım farklıydı. İçi falan gayet temiz, gayet net durduğunu da söyleyebilirim. Koltuk, kapı kartonları bu şekilde. Bir kapı hissiyatını görün. Ben çok kapatamadığımdan biraz ayrık kaldı. Arabanın camları orijinal gördüğüm kadarıyla. Şimdi cam orijinalliğini hep söylüyorum. İlk bakışta size fikir verebilir. Camları orijinalse hani o oradan büyük bir kaza almamıştır. Tabii her camının orijinal olduğu araba da şeydir, iyidir diye bir genelleme yapmamak lazım. Sadece bir ön fikir açısından. Accent Blue'nun sadece şu bagaj kısmının alt tarafında boya varmış ve 2200 lira hasar kaydı varmış. Arabanın lastikleri yeni. Onun dışında boyanan değişen parçası yok. Ön taraftan dizel manueli. Bunların otomatikleri biraz daha fazla ilgi görüyor. Buna da 730 bin lira fiyat isteniyor ama şöyle bir şey var. Bu bütçelerde muhtemelen dizel otomatiklerini de bulursunuz ama 70 bin kilometrede ve hani bu kadar az boyalı olanı, sadece küçük bir yerde lokal boyalı olanı bulmanız zor. 2006 model 70 binde. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bir de bunun hemen içini çekip sizlerle paylaşayım diyecektim. İçini az önce açtırmıştım ama içi kilitlenmiş arkadaşlar. Şöyle şu açıdan açtı arkadaşlar sağ olsun. İçinde şöyle çekip sizlerle paylaşayım. İçinde de herhangi bir kusur, yırtık, sökük, deformasyon göremedim. Kapı kartonları falan net. Arabanın çizgileri düzgün. Skoda Superb. Özellikle dizbaş mesafesi önemli olanlar için gerçekten tercih edilecek bir otomobil. Konfor yönünden de donanım yönünden de dolu denilebilecek bir araba. Bu araba da bel altı boya var. 45 bin lira normal hasar kaydı var. Motor kaputuyla arka bagajı değişmiş. Yan taraflarda da boya var yanılmıyorsam. Şimdi 2011 model 2 litre dizel elegans versiyon, dolu olan versiyonu 585 bin lira fiyat yazılmış. Otomatik şanzıman. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Bu arabanın emsallerinden biraz ucuz görünmesinin nedeni aslında kilometresinin orijinal olmaması. Bu tabii hani satarken de kullanırken de böyle biraz sizlere ürkütebilecek bir şey. Ama burada önemli olan hani arabanın genel durumuna, kondisyonuna bakmak gerekiyor. Şu içinin kalitesiyle sizlere başlayalım. Elektrikli hafızalı deri koltuklar var. Şuradaki ahşap detaylar gerçekten kalite hissiyatını arttırıyor. Otomatik dsg şanzıman. dsg şanzımanda dikkat edilmesi gereken gerçekten <laughs> önemli bir şey. Çünkü masraf çıkarttığında çok çıkartabiliyor. Şu konsolu falan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir bagajını, bir de bunlar da devasa denilebilecek. Yanılmıyorsam 570 litre mi 590 litre mi bir bagaj var. Ama bagajdan önce şu arka diz baş mesafesini sizlerle paylaşayım. Mesela sürücü koltuğu normal pozisyondaydı. Bu şekilde bile bu arabanın arka koltuğunda ayak ayak üstüne atabilirsiniz. Bir de arka koltuklarda da ısıtma var küllüğün yanında. Şöyle şuradan böyle yaklaştırarak çekip size göstereyim arkadaşlar. Bir de hani şuradaki falan ya gerçekten otomobil her tarafından kalite akıyor. Passat'tan bazı anlamlarda kaliteli ama bu segmentte benim tercihim genel olarak Passat. Passat'ın tercih etmemin nedeni de piyasada daha fazla ilgi görüyor olması. Bu otomobili alanlar genellikle daha uzun vade kullanıyor. Bir de bunlarda şöyle bir bagaj yapısı vardı. Şimdi sedan görünümlü bir otomobil. Şöyle şuradan bir çekeyim. Bagaj açma tuşuna tek sefer bastığınız zaman bagaj bu şekilde normal sedanlardaki gibi açılıyor. Ama yanında bir tuş daha var. O tuşa böyle bastıktan sonra şöyle açtığınız zaman araba liftback açılıyor ve bagaj büyüklüğünü görüyorsunuz. Dediğim gibi bunda hani 550 litrenin üzerindeki bir bagaj var. Rahatlıkla tüm eşyalarınızı alabilir. Sembolün herhalde iki değişen iki boya gibi bir şey var. Motor kaputu, tavanı, bagajı boyasızmış. 4000 lira hasar kaydı var. 2014 model 215.000 kilometrede 1.5 dizeli 90'lı. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 447 bin lira fiyat yazılmış. Buradan kapısı çok açık. Çok hani için çekemeyeceğim ama ufak tefek gamzeleri de var. Buna rağmen çizgilerini hiç fena durumda değil arkadaşlar. Şöyle arkadan da çektiğimde şu arka stopun biri muhtemelen değişmiş. Biri o taraf değişmiş. Bu tarafında bir hani elden geçip temizletilse daha iyi olacaktır. Albea ticari çıkması fakat 198.000 kilometrede ve kilometrenin orijinal olduğu söylendi. Şimdi ticari çıkmalarında bazen şey durumu oluyor. Hani ÖTV indirimlerinden ya da o ÖTV alınmadan taksi değişikliği oluyor. O durumda ticari çıkmalarında biraz kilometre düşük olabiliyor ki bu da onlardan biri. 2004 model 200.000 kilometreye yaklaşmış, 239.500 lira fiyat yazılmış. 1.3 dizeli, klimalı olduğu da yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hani ticari çıkması bir otomobil komple boyalı olabilir. İçi bu şekilde, koltuklarında kılıf var. Kılıfla birlikte gayet net, gayet düzgün durduğunu söyleyebilirim. Bu camı orijinal değil, arka camı orijinal. O kapı biraz zaten ayrık durdu. Bunu biraz daha güçlü kapatmak gerekiyor. Şöyle arkadan da bakıldığında araba bu şekilde arkadaşlar. Xsara piyasanın böyle çok tutulan, çok popüler olan bir otomobil değil ama uzun vadeli kullanımda sizi çok üzecek bir otomobil de değil. Bakılmışı böyle düzgününden bahsediyorum. Bu 1.6'sı 280 bin kilometrede 345 bin lira fiyat yazılmış. Otomatik şanzımanlı. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunu satan arkadaşlar takastan aldıklarını ve 310 bin liraya aldıklarını söylediler. Yani maliyet karşılığı olarak aynı fiyata da verebileceklerini söylediler. Arabanın tavanında, bagajında boya yok. Bu tarafında boya yok. Hasar kaydı da Hasar kaydı da yok. Otomatik şanzımanlı. Lastikleri yeni durumda. Şöyle bir içinde hemen gelin çekip sizlerle paylaşayım. İçi bu şekilde. Koltuklarında ufak tefek böyle sigara yanıkları falan var ama koltukları iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Kapı hissiyatı kötü değildi. Şu açıdan da bakıldığında böyle arkadaşlar XR'a. Bir tane daha 407 denk geldi. Bu 407 Canın Penceresi kanalındaki çektiğim, bu hafta çektiğim 407'den açıkçası daha temiz duruyor. Boyası falan gayet net, gayet düzgün, bakımlı, lastikleri de yeni durumda. Jantı falan da yakışmış arkadaşlar. 1.6 dizeldir. Ağırlıklı olarak bunların dizeli çünkü piyasada. Şöyle bir bilgilerini hemen bir paylaşıp bir de ön taraftan çekeyim. Araba dizel 110'lu 2006 model 359 bin kilometrede 395 bin lira fiyat yazılmış. Ekskluzif donanım ve iletişim bilgisi burada paylaşılmış. Arabanın bir de farlarının bir parlatılması, temizletilmesi gerekiyor. Far dışında gerçekten dışarıdan bakıldığında böyle yaşıyla kıyaslandığı anlamda görünüş olarak oldukça temiz, oldukça diri. Ford Focus 2'nin makyajsızı ve Ghia donanımı. Araba 2008 model, 450 bin lira fiyat yazılmış, 203 bin kilometredeymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Buradaki ekspertize göre kaputla çamurluğun biri değişmiş. Tavanı, bagajı orijinal, bu tarafı orijinal. Bir tarafında herhalde bir söktak var. Orayı da değişmiş sayabilirsiniz. Şimdi ön iki parçasında değişen ya da boya olan otomobillerde doğal olarak şaselerinin orijinalliğine, hava yastıklarının açıp açmamasına bakmanız lazım. Onu satan beyefendiye soracağım. Şuradaki camları orijinal. İçi elektrikli bel desteği var. İçi falan gayet şey gözüküyor. Koltukları iyi durumda. Kapı kartonları iyi durumda. Kapısı da çok net kapandı. Onu söyleyebilirim. Dizeli. Bunlarda hem 90'lık hem 110'luklar var. Gia'lar kafadan 110'luk olarak çıkıyor. Bunu biliyorum. Bunun hasar kaydı ne kadar? Hasar...
2015'te aldık. 1000 lira mıydı? Öyle bir şey.
Ha, yani önemli bir şeyi yok. Hasar kaydı yok.
Yok, önemli bir şey.
Peki şaselerine baktırdınız mı? Ön iki parça hava yastıklarında satan beyefendinin dediğine göre şaselerinde herhangi bir sorun yok.
Şaselerde bir şey yok. Direklerde bir şey yok. Hava yastıklarında bir şey yok.
Hava yastıkları orijinal. Hasar kaydı da 1000 lira 2000 lira civarında. Ford Fiesta Antep plakalı. Şöyle hemen bir bilgilerini sizlerle paylaşayım. Araba 2014 model, 220 bin kilometrede 285 bin lira fiyatlanmış ki 285 bin lira aslında kabul edilebilir bir fiyat. Boyalı değişen bilgim yok denmiş. Takasla düşünülürmüş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi satan beyefendiye ben şöyle yardımcı olayım. Muhtemelen ön üç parçası değişmiş gibi duruyor. Tabii bu muhtemelen sadece kısa süre içerisinde bakmak gerekirse bel altında da boya var. Yani şuralarda şu parça da belki değişmiş olabilir. Bunun detaylı olarak bakılması gerekiyor. Koltuk kılıfları falan fena değil. İçerisi kötü yıpranmış durmuyor. Ama dediğim gibi hani boya değişen bilmiyorum. Bence bir otomobil satıcısının satarken otomobilinin hani ekspertizini yaptırmak yükümlülüğü ama bazen Böyle şeyler çıkıyor işte. Boya değişeni bilmiyorum. Bazen otomobilin hiç boya değişenine bakılmadan alınıp kullanılabiliyor. Bazen de hani boya değişen parçası çok olan bir otomobillerde bunu şey yapmamak için, çok böyle ön plana çıkarmamak için boya değişen bilgim yok da denilebiliyor arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da çekeyim. Şimdi öncelikle geçen biri de sormuştu. Şu pazar girişlerinde ücretli 50 bin lira. Adana'nın araba pazarı gerçekten bölgenin büyük pazarlarından biri. Koskoca bir pazar. Bundan girişte ücret de alınıyor. Her hafta 500-600 tane araba oluyor ama pazarın hali, yolları bu şekilde. Bu yıl doğru düzgün yağmur yağmamasına rağmen açıkçası biraz rezil durumda. İnşallah hani bunu duyan işte valilik mi olur, pazar yönetimi, galericiler sitesine bağlı pazar, galeri yönetimleri mi olur bilemiyorum ama şu pazarın şöyle bir üstü kapalı olsa, şu yolları falan daha düzgün olsa, bununla ilgili belediye ile valilikle görüşülse çok daha sağlıklı olur. Adana'ya yakışan bir pazar olur. Şimdi pazardaki fiyatlar geçen hafta daha makuldü otomobil fiyatları. İkinci ele genel olarak baktığımda şunu görüyorum ya da genel olarak galericilerle, arkadaşlarla falan ayaküstü de olsa muhabbet ettiğimde insanlar genellikle 2014 model ve üzeri olan otomobiller piyasada daha hızlı satılıyor, daha çok tercih ediliyor. Bunları söyleyebilirim. Ama nihayetinde bütçesi yeterli olmayanlar eski otomobillere yöneliyor. Şu dönem eski otomobil alacak dönem değil. Neden eski otomobil alınacak dönem değil? Öncelikle tamir bakım masrafları gerçekten yükseldi. Otomobillerdeki işte artık bir hani yağ değiştirme, filtre baktırma bile en kötü otomobilde 2000 liradan aşağıya çıkmıyor. Bununla birlikte sorun yaşadığınız zaman kesinlikle eskisi gibi makul fiyatlara yaptıramıyorsunuz. Videonun girişinde söyledim. Bir üst kapağı ben 1000 liraya yaptırmıştım. Hani belki 6 yıl olmuştur, belki 5 yıl olmuştur. Şimdi geçen bir usta tanıdığım vardı. Ya dedim ki Ford Focus 1'in üst kapağını kaç liraya yapıyorsunuz? Ya duruma göre değişir ama 20 bin lira civarında dedi. Yani üst kapak yapılmaya bir conta seti 5-6 tane Dyson yapıştırıcı giriyor. Hani burada ustaları suçlamak istemiyorum. Belki hayat pahalılığı ama ustaların eline kimse düşürmesin. Bundan dolayı eski otomobillere öncelik vermeyin. Bu imkanınız varsa bütçenizi şöyle bir 300-400 bin liralık otomobil alacağınıza, yani örneğin 400 bin liraya işte örnek vereyim. 2007 model bir Megane alacağınıza, 2008 model bir Megane alacağınıza sizin 450 ya da 500 bine çıktığınız zaman belki 2015 model, 2016 model Linea, Egea gibi böyle daha az sorun çıkartan, daha masraflı otomobiller bakabilirsiniz. Her markada bu böyle. Otomobil markası şöyle söyleyeyim. Yaşları arasındaki fiyat farklılıkları hala piyasada tam olarak oturmadı. Yani durum bundan faydalanacak durum. Bu dönemde bütçeyi küçük de olsa biraz arttırıp biraz daha otomobiller almak lazım. Bir de piyasada hep bayramdan sonra işte seçimden sonra otomobil fiyatları ne olacak? Bazıları böyle yani siyasi kararlar verip böyle işte devalüasyon olacak, dolar şey olacak, 60 lira olacak falan diyenler var ama yani nihayetinde bu siyasi bir durumdur. Bu konularla ilgili hani benim kafam çok çalışmaz ama piyasaya baktığımda genellikle bayram öncesi, işte seçim sonrası piyasa biraz daha canlanacaktır. Bu canlılık da ister istemez fiyatları biraz etkileyebilir, yükseltebilir. Böyle bir durum var. Ama fiyatlarda böyle afaki, fahiş artışlar olabileceğini düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Tabii burada hep söylediğim tavsiye şudur. Önemli olan sizin kendinize uygun olan otomobili almanız ve siz biniciyseniz, kullanmayı alıyorsanız böyle piyasa beklentilerinden bağımsız olarak hareket etmeniz. Denk gelen otomobil sizin için uygunsa, durumu iyiyse, fiyatı da emsallerine kıyasla biraz daha hesaplıysa bence piyasa ne olur, artar mı, yükselir mi diye çok şey yapmanın bir mantığı yok. Ama otomobili yatırım için alıyorsanız gerçekten otomobil artık öncelikli bir yatırım aracı değil. Elbette yatırım değeri var otomobilin. Nihayetinde bir mala bağladığınız zaman TL'ye karşı her şey değer kazanıyor ama örnek veriyorum, altın belki iki katına çıkacak ama otomobil 1,5 katında kalacak. Yani eskisi gibi otomobilin yüksek karlılık olduğu dönemler söz konusu değil arkadaşlar. Haftaya çekmemi istediğiniz otomobilleri lütfen yoruma yazın. Nefes nefese kaldım, konuşamadım, kusura bakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.